Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. on sekiz Aralık Cuma Bursa yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Bursa'da sekiz koşulu bir programımız var, bir altılımız var. Birinci dörtlü ganyan yedi plase oynayacak arkadaşlar için de ufak bir şeyler söylemeye çalışacağım. Evet, yorumlama geçmeden önce e, bana destek veren tüm sevgili dostlar, e, yazan, yorum yazan arkadaşlar, hepsinden Allah razı olsun sevgili dostlar. Yani bir iki sistemde bulunmuş olmuştum e, bir arkadaşımıza. E, bana destek veren tüm sevgili dostlara hepinizden Allah razı olsun diyorum. E, biliyorum yorum yazmayıp da destek veren arkadaşlarımız da çok. Biliyorum bunda, yani kalpten inanıyorum zaten onlara. E, hepsine Allah razı olsun dileklerimi sunuyorum. Evet, e, Bursa programımız sekiz koşu demiştik. Birinci altılı ganyanımız üçüncü koşun itibaren start alacak. Ben birinci dörtlü ganyanda burada bir sürpriz at önereceğim sevgili dostlar. Koşullarımız, birinci koşumuz on üç otuzda şartlı üç, iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kumla start alacak. altı İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada Tolga ile ilk defa buluşacak olan Bursa'da bu mesafede Okan'la e, ikincilikte kalan e, bence e, grup da uygun diyorum yani. Tabii ki burada e, kaliteli safkanlarımız da var. Ben uygun olduğunu düşünüyorum. E, Tolga'yı Tugay Alıcı'yla pardon arkadaşlar. E, Tugay Alıcı'yla ben e, foto önde geçmesini beklediğim o da beş nolu safkanımız olacak. E, ben burada sürprizi gerçekleştireceğini düşünüyorum. Son koşularını kesinlikle ölçüye almayalım sevgili dostlar. E, ben e, beşi sizlere banko olarak önereceğim. Tabii ki de e, koşmadan hiçbir şey bilemeyiz. Yanılabilirim sevgili dostlar. Tabii ki her verdiğimiz atın da gelecek diye bir şey yok. Ama bazı şeylerden dolayı son ikinciliğinde baktım. Gerçekten güzel bir ikinciliği de var. Son koşuları derecesi ayrılsa da e, ben kayda almıyorum. Bursa pistinde iyi koşu çıkartacağını düşünüyorum. Bunun en ciddi rakibi o da Tolga Yıldız'la start alacak olan o da bir nolu safkanımız. Burada da e, ikili de deneyebiliriz sevgili dostlar. beş arkası bir de ikili de deneyebiliriz. Evet, ikinci koşumuz yedili plasemizin de başlangıç ayağı oluyor. Bu pistte harika koşular, koşulara sahip olan o da e, yedili plasemiz içinde e, bankoda deneyeceğimiz safkanımız, o da iki nolu safkanımız Mustafa Çiçek'le de harika uyum içerisinde beş kere koşup dördünde kazanma başarısı gösteren beşinci birinciliğine de çok yakın diyorum. iki nolu safkanımızı rahatlıkla yedili plasemizde banko olarak bırakalım sevgili dostlar, bırakabiliriz. E, tabii ki dilim yandı toparlanma aşamasında, yani şöyle toparlanma yarışları gerçekten harika ama bir türlü fotoya kendini atamıyor. E, ben ikincilikte kalabilir diyorum. İki arkası beşte deneyebiliriz. E, bir de üçte Bekri de e, Okan Atmaca'yla bu mesafe iyi koşar. İkincilik babında söylüyorum. İki numaramız banko. Tereddütsüz koşuyu kazanacağını bekliyorum. Kazanmasını bekliyorum. Arkasına bağlayacağımız beş veya üç nolu safkanları da ikili için deneyebiliriz. Çifte de deneyebiliriz. Kafada beş nolu safkanımız dedik. beş iki de çifte de alabiliriz sevgili dostlar. Evet, üçüncü koşumuz altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı oluyor. Saat on dört otuzda start alacak. Handikap on altı dört ve yukarı Araplar iki bin metre kumla start alacak. on Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz burada. Gerçekten altılı ganyanımız e, zor bir koşuyla start alıyor. E, burada iki at dışarı atacağım. Geri kalanların hepsini kuponumda yer vereceğim. O da e, kimleri dışarıda bırakacağım? Bir numara Efe Berk, Uğur Levent Laprante arkadaşlar. Ben de e, dışarıda kalacak ve de son e, on nolu safkanımız Serden geçen Sercan Tırpan'la onu da dışarı atıp geri kalan ikiden dokuza kadar mutlaka yazalım diyorum sevgili dostlar. Gerçekten yani burada e, iki binde, iki bin yüzde, Bursa'da, İzmir'de kazanma başarısı gösteren, bin dokuz yüzde Kocaeli'de kazanan yani safkanlarımızın e, bir arada olduğu bir koşu. Ben burada sürpriz e, kokuyor diye görüyorum. Altılı ganyanımıza sürprizle başlamak istiyorum. ikiden dokuza kadar kuponumda yer vereceğim. bir ile on nolu safkanları dışarı bırakacağım. ikiden dokuza kadar yer vereceğim altılı ganyanımızın başlangıç ayağında. Evet, dördüncü koşumuz altılı ganyanımızın ikinci ayağı oluyor sevgili dostlar. İkinci ayağında da şöyle baktığımızda burada da iki at e, yeterli gördüm. E, Maydan koşusu üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kumla on bir Arap atımızın mücadelesi olacak. Burada bir ekürümüz var. dokuz nolu safkanımız ve de on nolu safkanımız ekürü olarak start alacak. Son koşusunda harika koşu çıkartan bin sekiz yüz üçüncülükle ayrılan şimdi Tolga'yla ilk defa koşacak olan o da ekürler olacak. dokuzu ilk şanslı safkanım olacak.
Evet, son koşusunda e, çok etkili gelen sonlarda bin iki yüz metre kumda üçüncülükte kalan sevgili dostlar, o da yedi nolu safkanımız Karatuğ'da Murat Gündüzel ile mutlaka değerlendirelim. E, o zaman bin iki yüzlü üçüncülükte kaldı. Şimdi mesafe de uzadı. Sprintini ayarlar Murat Gündüzeli ile fotoya doğru uzanmaya çalışacak. Aynı koşunun ikincisi e, Batuş da bu mesafede Karatuğ'la koşmuştu. Batuş işte e, ikinci oldu ama e, Karatuğ daha etkili geldi. Mesafe uzun, birazcık tereddütteyim, onu geri planda bırakacağım ikinci olmasına rağmen ama ben yarışını izledim. Karatuğ'un daha etkili geldi. Daha da güzel bir sprint atarak geldiğini gördüm. Ve de Karatuğ'u da kuponumda yer vereceğim. dokuzda yedi nolu safkanlar benim için yeterli olacak. Dördüncü koşu altılı ganyanımızın ikinci ayağında. Evet, beşinci koşumuz handikap on beş, üç ve yukarı İngilizler iki bin yüz metre kumla start alacak. on İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada sürpriz isim önereceğim. Çetin'le iyi uyum içerisinde olan, kazanma başarısı da hatta gösteren Bursa pistinde handikap on beşte iki binde dördüncülükle ayrılan Çetin'le Kocaeli'yle iki binde yine dördüncülükle ayrılan, Bursa'da iki bin yüzde İbrahim Halil Ketme ile de üçüncülükle ayrılan, e, bu sefer Çetin'le de iyi uyum içerisinde, o da üç nolu safkanımızı ben sizlere Aprant arkadaşımızla e, iyi bir koşu geleceğini düşünüyorum. E, kazanmasını da bekliyorum sevgili dostlar. Benim burada sürpriz bankom olarak sizlere önereceğim. Tabii ki bunun kötü koşmasının durumunda e, burada gerçekten kaliteli safkanlarımız, dokuz nolu safkanımız olsun, Atakan abi olsun, Galyalılar olsun, bir nolu safkanımız olsun. E, bunlar da tabii ki devreye girebilir. üçün kötü koşması durumunda. Abi ben üçün yanına at yazacağım dediğiniz zaman zaten e, bakıldığında e, kendilerini belli ediyor. dokuz nolu safkanımız bir ve beşi de değerlendirebilirsiniz ama benim üç nolu safkanım, ben risk atıp e, alıp üç nolu safkanı Çetin Taş'la kazanmasını bekleyeceğim. Bankom olarak kuponumda yer vereceğim. Evet, altıncı koşumuz kısa vadeydi. üç ve yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre kumla start alacak. Evet, sekiz İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Ee, burada da e, kuponumda yarın banko olarak bırakacağım. Gerçekten bu grubun kat kat üstünde e, gördüğüm, e, zaten hem ilerleyen yaşlara rağmen Tolga Yıldız'da da start alıyor buluşan, beş kere koşup ikisinde kazanma başarısı gösteren üç nolu Hosli, ben e, kazanmasını bekliyorum sevgili dostlar. Benim ikinci bankom olacak üç nolu Hosli.
Evet, yedinci koşumuz Maydan üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kumla start alacak. on bir Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. üç safkanla beraber girmişler. altı, sekiz ve on bir nolu safkanlarımız ekürü olarak start alacak. Evet, Bursa'da bin dört yüzde üçüncü olan, son koşusunda bin sekiz yüzde ikincilikte kalan, son üç koşusunda Nurettin'le e, koşan, yine Nurettin'le start alacak olan o da beş nolu safkanımızı sizlere ilk şanslı safkanım olarak önereceğim. Evet, bunun e, hemen arkasında ben e, ikinci şanslı safkanım olarak da hatta ikili bile deneyeceğim sevgili dostlar. O da Alican İnci ile son koşusunda ikincilikle ayrılan, şimdi e, iki yüz metrede uzayan bu mesafede ben Alican İnci ile iyi bir koşu geleceğini düşünüyorum. Son koşusunu bin iki yüzde ikincilik yaptı. E, onun da etkili bir sprinti var. Etkili bir yarış sergiledi sevgili dostlar. E, on nolu Altın Kalpli'yi de hatta geçen yarışta da sizlere önermiştim. Gelseydi sekiz küsür bir ganyanla gelecekti. Şimdi mesafede lehine olduğunu düşünüyorum. Yani uzadı, iki yüz metrede uzadı. Alican İnci ile Aprant arkadaşımız da adından söz ettirir. on nolu safkanımızda kuponumuzda ikinci şanslı safkanım olacak sevgili dostlar. Evet, sekizinci koşumuz altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor. Şartlı üç dişiler aması dört ve yukarı Araplar bin iki yüz metre kumla start alacak. on dört Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. dokuz nolu safkanımız İnci, e, İncili Gümüş ve de on dört nolu safkanımız ekürü olarak start alacak. Evet, Bursa'da tek e, koşu gören sevgili dostlar bin dört yüz metre kumunda şartlı beşte e, o zaman e, kazanma başarısı da hatta göstermişti. Şimdi ikinci kez de Bursa'ya gelecek olan İlker Soyat'la da e, iyi bir koşu geleceğini düşünüyorum. Hop aşağını sizlere ilk şanslı safkanım olarak önereceğim. İkinci atım o da on nolu safkanımız olacak. Mor Yağmur Mahmut Turan'la, ondan da güzel bir koşu geleceğini düşünüyorum. E, son koşusunda da üçüncülükte ayrıldı Mor Yağmur. Sevgili dostlar, ben e, yani buraya gelirse sürpriz olacağını düşünüyorum. Belki tabi bilemiyoruz, yarışları daha önceden koşturup sizlere analiz yapıyoruz da e, artık nasıl bir e, şeyde çıkar, ganyanla çıkar onu bilmiyorum ama Mor Yağmur'u da mutlaka kuponumuza şans verelim diyorum. Yani iki safkan yeterli gördüğüm son koşumuzda. iki nolu Hop Aşağı İlker Soyat'la ve de on nolu Mor Yağmur Mahmut Turan'la start alıyor. İki at benim için yeterli olacak.
Evet, Bursa'dan Bursa şablonumuz için sizlere aktaracağım bunlar da sevgili dostlar. İnşallah faydalı bir şey sizlere sunmuşumdur. Kazanan şanslı kişiler hep beraber olalım dileklerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Şansınız daima yanınızda olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Videomu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim sevgili dostlar. Allah'a ısmarladık.